Satrançta inisiyatif nedir? Büyük ustalar ne kadar ileriyi hesaplayabilir? Cevapları merak ediyorsanız Carlsen ve Kasparov bizlere yardım etsin. Bir de Stockfish. Bir önceki videoyu izleyenler hatırlar. Carlsen büyük baskı elde etmiş, lakin deneyimli rakibi sorunların üstesinden gelmeyi başarmıştı. Fil C7 bir seçenek. Şahla ilgili endişeleri var. Rakip kuvvetler yalnız kalsın istemiyor. Kale F E1. Piyon fedası sayesinde filin yolu açıldı. Artık kaleler bağlantılı, uyumlu. Sonra bir tane daha. Kabul ederse muhtemel senaryolar. Vezir kanadında geçer piyonları ilerletmeye fırsatı olmayabilir. Diğer problem vezir savunmaya bağlı. İki piyon. Şimdi fil fedası. Muhteşem. İlk olarak fil G7. Vezir fedası arzu edilen materyali vermez. At, fil boşta. Belki de fil C3. Vezir G6 doğru tercih. Savunma, hücum. At H4, F3 fikriyle. Evet, konforlu durmuyor, kazanç bile olabilir. Fil C3 tercih edilirse aynı hikaye. Peki fil fedası? Düşünce ne olabilir?
Vezir G6. Bu kadar önemli. Fil hattı kapatsın, değil mi? Ver veziri. Güzel bir incelik, taktik, detay mevcut. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. At E3. Mükemmel. Vezirle savunma zorunlu gibi maalesef saptırma taktikleri var. Kaleyle alırsa kendi fili nedeniyle kaybeder. Mat olur. Piyonla son derece tatsız. Her yerden mat istiyor. Şahla alırsa atın şovu başlar. Vezirin girmesi tehlikeli. Savunma var. Bu nedenle at F3. Seç beğen al. Belki köşedeki kale saldırıya katılır. Neden izin verdi? Şah G3 olmuyor mu? Tempoyla gelir. Mat veya büyük materyal kaybeder. Mesela şah F4, vezir F5. Geri gelirse mat olur. Diğer seçenek kale E5.
Az önceki pozisyon ve oyundaki hücumda problem çıkartabilecek atı hedef alır. Carlsen doğru karar ve stratejiyle videonun temel konusu inisiyatifi vermez. Savunma mat ister. Vezir değişimi ters renkli fillerin büyük katkısıyla mücadele berabere olur. Kısaca hatırlayalım. Bir kale değişti. Piyonu ister. Savunma. Oyun sonlarında şahların aktifliği. Uzak geçer olmasına rağmen fil kritik kareyi kontrol etmektedir. İlerler, blokaj. Peki, kale tempoyla açmazdan çıktı. Fille oynar. Kale ikinci sırada. Kontra saldırı. Kapatır. Piyon düştü. Berabere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.